Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle MC Command Center modunda kullandığım ayarlarımı paylaşacağım. İki tane video çekmiştim öncesinde ama bu ayarlar çok uzundu, böyle bütün ayarlara detaylı bir şekilde bakmıştık. Daha sonrasında ben hani daha basit, daha oyunda kullanabileceğim ayarları yaptım. Şimdi size onları göstereceğim. Modun tüm ayarlarını görebilmek için bir bilgisayara tıklayıp ayarlara öyle girmemiz gerekiyor. Simin üzerinden tıkladığımızda sadece simlere komut verebileceğimiz ayarlara girebiliyoruz. Ama genel oynanışı etkileyen ayarlara bilgisayar üzerinden giriyorsunuz. Şimdi teker teker ayarların üzerinden geçeceğiz. İlk ayarımız MCC Settings. Burada Gameplay Settings'e gireceğiz. Adopt Neglected Child var. Şimdi bizim evimizden bir çocuk alınırsa sosyal hizmet kurumundan komşularımız onu evlat edinebilecek. Bunu okey'e getiriyoruz. Çocuklar kaybolmasın diye. Şimdi daha sonrasında geri geliyoruz. Para ayarlarına, Money Settings'e giriyoruz ve bizim simlerimizin mirasını ayarlamamız gerekiyor. Sadece oynadığımız simlerin birbirlerine miras bırakmasını istiyorsak Active Only'e tıklıyoruz. Şu an bu kapalı. Hepsini de ayarlayabilirsiniz ama ben sadece kendi ailemin birbirine miras bırakmasını istiyorum. Çok da paraları olmasın, en çok biz zengin olalım. Yine aynı yerde, yani Money Settings'in altında Pay Child Support kısmı var. Bu da burada hayır olarak işaretli ama tümüne işaretleyeceğiz. Yani çocuklarımız için bir para ödemesi alacağız. MCC Settings'e geri dönüyoruz. Burada bildirim ayarlarını yaptığımız bir kısım var. Notification Console ve Menu Settings diye. Burada Notification Settings'e giriyoruz. Simlerin, yani kasabadaki simlerin ya da bizim oynadığımız simlerin ölüm ve yaşlanma haberlerini alabildiğimiz ayarlar var. İşte şu toddler can teen oldu gibi haberler. Bunları ben oynadıklarım için açacağım. Doğum günlerinin de haberini alalım. Evcil hayvanların da sadece oynadıklarımızdan haber alalım istiyorum. Şimdi buradaki hamilelik ayarlarının da hepsini aktifleştireceğim. Bizim oynadığımız ailenin tanıdığı kim varsa onların doğum haberlerini de alalım istiyorum. Evlilik haberlerini de alalım istiyorum. Aynı zamanda hamilelik haberlerini de alalım istiyorum. Haberlerini alalım. Bize bir bildirim olarak düşsün. Buradan da istediklerinizi istediğiniz seçeneğe göre ayarlayabilirsiniz. Benimkiler bu şekilde. Bildirim ayarlarında da bu kadarlık ayar bize yeterli. Bu sefer yine MCC Settings kısmına dönüyorum ve ilişki ayarlarına geçiyoruz şimdi de. Ergen simlerin doğum yapabilmesini istiyorsanız buradan bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu açık hale getireceğim çünkü daha fazla drama oluyor. Ergen hamileliği dışında yapabildiğimiz bazı ayarlar da var. Otomatik olarak ilişkilerin sonlanmasını, ilişkiler sonlandıktan sonra insanların birbirinin evinden taşınmasını ayarlamak için de bunu kullanıyoruz. Ayrılık ayarlarına giriyorum. Mesela ayrıldıktan sonra taşınacak olan sim random olsun. Hani kadın erkek diye ayırmayalım. İlişkilerin değişim oranı, yani normal bir şekilde seyreden bir ailede bir ayrılık gerçekleşmesi ihtimalini %20'ye çıkaralım. Çünkü bu sefer hiç gerçekçi olmuyor. %20 ihtimalle aileler ayrılabilsin ya da sevgililer, evliler.
Çocukla birlikte ayrılma oranını %30 yapalım. Giden kişi çocuğunu da alıp gitsin. Relationship Settings menüsünden biriyle ne kadar kolay arkadaş olup olmayacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü Sims'te biliyorsunuz aynı gün içinde evlenip boşanabiliyorsunuz, çocuk yapabiliyorsunuz. Bunun zorluğunu ayarlayabildiğiniz bir ayar da mevcut. Şöyle görüyorsunuz, normalde bu sıfırda, biz birazcık daha zorlaşmasını istiyoruz. O yüzden bunu -1'e ayarlıyoruz. -50'ye ayarlarsanız en en zoru oluyor bu arada. Bu değerler belli bir aralıkta olmak zorunda ve bu değerleri çok yüksek yazmayın. Bu sefer hiç ilişkiler ilerlemez. Daha sıkıcı bir oyun olur. Arkadaşlığın zamanla düşüş yüzdesini de böyle ayarlayabiliyorsunuz. Eğer daha hızlı bir şekilde görüşmediğiniz arkadaşlarla aranızda ilişki bitsin istiyorsanız burayı 105 falan yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Buradaki ilişki ayarlarında MC Command Center'ın ayarlarını kullanmasını istediğimiz için bu seçeneği seçiyoruz. EA'inkileri kullanma diyoruz burada da. Romance Difficulty Adjustment kısmında da romantik ilişkimizin gidişatını ayarlayabiliyoruz. Bunu da -1 yapıyoruz. Bir tık daha zorlaşsın, hemen birbirlerine aşık olmasınlar diye. Aynı zamanda romantik ilişkilerinizle ilgilenmediğiniz zaman bu ilişki düşüşünün yüzdesini arttırmak isterseniz 105 veya 110 yapabilirsiniz. Bunun da kendi değeri zaten 100, ben 100'de bırakacağım. Benim ilişki ayarları kısmında kullandığım ayarlar bu kadar. Oyunun ayarlar kısmında oyunun yaşam süresini ayarladığımız bir yer var. İşte kısa sürede yaşasınlar, normal sürede yaşasınlar ya da uzun yaşam süresinde yaşasınlar diye. Bu mod sayesinde bunu kendimiz için özelleştirebiliyoruz. Burada zaten görüyorsunuz kediler, köpekler ve insanlar için. Mesela normal yaşam süresinde toddlerlık işte kaç gün olsun gibi. Onun dışında çocukluk kaç gün olsun gibi. Burada diyor ki normal bir oyunda, yani normal yaşam süresini oynadığınız bir oyunda EA size 7 gün toddlerlık süresi vermiş. Eğer buraya 0 yazarsanız bu 7 günü kullanıyorsunuz. Ama eğer siz burayı işte 6 yazarsanız 6 gün oluyor toddlerlık süresi. 5 gün yazarsanız 5 gün oluyor. 12 gün yazarsanız 12 gün oluyor. Ama bence toddlerlar için 7 gün yeterli. Bunu değiştirmeyeceğim. EA'in ayarlarını kullansın. Bilgisayardan MC Command Center'a girdiğimiz zaman ilk ayar kısmını tamamladık. Oradaki ayarları gösterdim. Şimdi MC CAS kısmına geçiyorum. Burada da benim en çok kullanmayı sevdiğim ayar insanların genetiklerinin çocuklarına aktarılıyor olması. O yüzden Offspring kısmına giriyorum. Use Parent Physical Attribute seçeneğine tıkladığımızda bunu aktif hale getireceğiz. Çünkü ebeveynlerin çocuklarına fiziksel özelliklerini geçirmesini istiyoruz. Offspring menüsünün altındaki Parent Values Variance Percent kısmından %20 oranında bu özelliklerin geçmesini istediğimi söylüyorum.
Ve bizim ebeveynlerin skin tonlarını kullanmasını da aktif hale getiriyorum. Buradan işte skin details'ı falan da yapabiliyorsunuz. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani genetiklerin nesilden nesile aktarılmasını offspring kısmından aktive ediyoruz. MC Career kısmından Neighborhood Stories ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela kendi ayarlarınızı kullanmak istiyorsanız bunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bu menünün altında çocukların okulu bırakma yüzdesi, okul ödevlerinin ilerleme hızını da ayarlayabiliyoruz. Bunlar için ayrı modlar var ama MC Command Center sayesinde bunu tek bir şekilde yapabiliyoruz. Mesela minimum -3, maksimum 50'ymiş. Eğer biz bu ayarı -1, -2'ye getirirsek daha yavaş yapacak ödevlerini. Hatta -1 yaptığımızda %100 daha yavaş yapacak. Mesela burada diyor ki 10 yazarsak buraya 1/4 oranında %25 daha hızlı yapacakmış. 10 yazalım o yüzden. Çünkü birazcık daha hızlı yapsınlar okul ödevlerini. Aynı şekilde üniversite ödevlerini de yapabiliyoruz. Bunu da 10 yapacağım. Kariyer kısmındaki ayarlarımız da bu kadardı. Şimdi biliyorsunuz kasabadaki simler saçma sapan kıyafetler giyiyor. MC Dresser'la buna da bir ayar çekebiliyoruz çok şükür. Mesela simlerimiz banyoda saçma sapan kıyafetler giyiyorsa bunu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bazen kot pantolonla simler mesela banyo yapıyor. Bunu engellemek için bunun aktif olması gerekiyor. Sonrasında saç sakal ayarlarına baktığımız zaman yaşlara göre ne zaman çıkıyormuş? Young Adult, Adult ve Elder'da çıkması gerekiyor. Yüzdesini de buradan belirleyebiliyoruz. Mesela Young Adult'ta 30 olsun. Adult'ta da 30 olsun. Elder'da 20 olsun. Artık saçı sakalı biraz düşsün, dökülsün. Artık saçı sakalı biraz dökülsün. Mesela dışarıda dolaşan NPC'lerin saçma sapan custom skin tonlarını kullanmasını istemiyorsanız bunu sıfır yapmanız yeterli olacaktır. Böyle mavi mor gezmesinler diye etrafta. Mesela buradan işte işten gelmiş bir sim sonrasında ne giysin diye buradan hangi kıyafeti giyeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben bu kadar detaylı bir şekilde bu ayarları yapmıyorum bu arada, haberiniz olsun. Buradaki Replay Situation Outfits'e giriyoruz. Festival durumlarında ne giyeceğini seçebilirsiniz. Parti kıyafetini giysin istiyorum ben romantik bir festivalde. Date'e gittiğinde de parti kıyafetini giysin istiyorum. Siz bunları tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Mesela komedi festivaline gittiğinde günlük kıyafetiyle gidebilir diyorum. Island Living'de bir yere gittiği zaman hot weather kıyafetini giysin istiyorum. Ya da siz burada işte swimwear'ı giysin de isteyebilirsiniz. Yürüyüşe yağmurlu bir havada çıktığı zaman simleriniz ölmesin istiyorsanız cold weather kıyafetini giymesini söyleyebiliyorsunuz. Ondan sonra festivaller var. Spice Festival'a her zamanki kıyafetiyle gidebilir bence.
Üniversite toplantılarına da bence günlük kıyafetiyle gidebilir diye düşünüyorum. Ve bütün bu ayarları standart olarak kullanmasını istiyorsak da Situation Use Standard diye bizim ayarladığımız ayarları kullanmasını moda söylüyoruz. Bunu da aktif hale getiriyoruz. MC popülasyonun altındaki Moving Settings'ten taşınan kişilerin özelliklerini ayarlayabiliyoruz. Ben bekar simler de evlere taşınsın diye bunu aktifleştirdim. Move Single Sims ayarını aktifleştirirseniz boş evlere bekar bekar adaylar, yakışıklı yakışıklı güzel güzel simler gelecektir. Onun dışında burada kullandığım bir ayar yok ama siz yine bunları kurcalayabilirsiniz. Popülasyon yani nüfus ayarlarına tıkladığımız zaman da örneğin ne kadar elder olacak? 33 tane elder olsun demiş oyun. Siz bunu azaltabilirsiniz. Ne kadar çocuk olacak, ne kadar bebek olacak, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz yüzdesel olarak. Şimdi burada şöyle bir ayar var. Import Trait Settings. Sizin kütüphanenizde galeriden indirdiğiniz simler illaki var. Oyunun içinde bunları otomatik olarak siz yerleştirmeden görmek istiyorsanız buradaki Import Trait Sim Percent'i 100'e getireceksiniz. Yani sizin galerinizde bulunan simler oyununuzda dolaşmaya başlayacak. Siz onları tek tek yerleştirmekle uğraşmayacaksınız. Bütün hani bazen birkaç tane sim aynı anda olur ya, bunları sınırlandırmak için Limit Import by Tags'i, hani taglerle sınırlandırmak için Only Include Tags seçeneğini tıklıyorsunuz. Aynı şekilde hani kaydettikleriniz mi, sizin yaptıklarınız mı, diğer simler mi diye buradan da seçebiliyorsunuz. Hani kasabada görmek istediğiniz simleri. Ben bütün kaydedilmiş simleri kasabada görmek istediğimi söylüyorum. Galeriden alabileceğim simleri az önce taglerle sınırlandırmıştık. Şimdi ismiyle de sınırlandıracağız. Çünkü aynı save dosyasını bazen birkaç kere, aynı simi bazen birkaç kere kaydediyoruz. Aynı simin klonları da kasabada dolaşmasın istiyoruz. Tabii ki burada kendi kıyafetlerini de kaydettiğimiz şekilde, galeride olduğu şekilde oyunda görmek istiyoruz. Saçma sapan kıyafetlerle gezmesin bu simler. İşte bu ayarlarla, Import Trait Settings ayarlarıyla galerinizdeki simleri oyununuzda görebileceksiniz. Bu barlarda bazen etkinlikler oluyor. Enable or Disable Bar Nights kısmından bunları sevmediğiniz varsa tikini kaldırıp kaydederseniz onları da ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada son olarak diğer ayarlar kısmına giriyoruz. Grim Reaper'ın böyle kendi kendine random bir şekilde ortalıklarda dolaşmasını istemiyorsanız bunu enable hale getiriyorsunuz. Grim Reaper etrafta sapık sapık stalk yapmayacak. Ben bunu enable yapıyorum, ortalıkta gezinmesin. Çünkü bir partide yani ne işi var Grim Reaper'ın. Aynı şekilde komşu simlerin sizi rastgele ziyaret etmesini istiyorsanız Randomize Visiting Sims kısmından bunu aktif hale getirebilirsiniz. Kendi kendilerine geleceklerdir.
Maximum Sims in Zone kısmında da bunu 30'a çıkarıyorum. Gittiğimiz yerlerde daha çok sim olmasını sağlayan bir ayar bu da. Siz de bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani bu ayarları illa benim oynadığım şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Ancak hani merak edenler vardı. Bu şekilde de bu ayarları kullanabilirsiniz. Bu modun en çok kullanılan ayarlarından biri de MC Pregnancy, hamilelik ayarları. Şimdi MC Pregnancy'nin altında şöyle bir seçenek var. Pregnant Sim Selection. Valid Target Age kısmında ben bütün hepsini seçtim. Bütün yaş gruplarında hamile kalabilsinler istiyorum. Yani yaşlılar da çocuk doğurabilir bence. Pregnant Sim Selection menüsünün altındaki Pregnancy Percentage kısmından işte teenler yüzde kaç hamile kalabilir? Ondan sonra young adultlar yüzde kaç oranla hamile kalabilir? Bunları görebiliyorsunuz. Ben teenlerin bu kadar çok hamile kalmasını istemiyorum. Bunu 10 yapacağım. %10 ihtimalle hamile kalsınlar. Yetişkinler %25 olsun. Siz dediğim gibi bunu maksimum 100'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani herkes hamile kalsın istiyorsanız %100 yapın. Bence gerek yok. Adultlar %10 kalsın ya da 15 kalsın. Elder'lar da %5 kalabilsin istiyorum. %20 de kalamasınlar, o kadar da olmasın yani şansına. Select Gender Preference diye bir şey var. Bunu aktif hale getiriyoruz. Use Gender Preference'da da bu hani kimden hoşlandığını belirliyoruz sonuçta. Bunları bir kullansın yani bir hani uçana kaçana değil de bir ayırt etsinler. Kim kime ilgi duyuyorsa onunla yapsın o çocuğu. Gidip kendi kendine uçana kaçana hamile bırakmasınlar. Hamile de kalmasınlar. Şimdi az önce hamile kalacak kişinin ayarlarını yaptık. Şimdi partnerinin ayarlarını yapacağız. Partner Sim Selection kısmına giriyorum. İşte hangi yaşlarda partnerin olabileceğini seçiyorum. Yine hepsini seçiyorum. Herkes hamile bırakabilir olsun. Eğer böyle evli karakterlerin de birbirlerini hamile bırakmasını istiyorsanız Allow Affairs Percentage kısmında bunu %5 yapabilirsiniz ya da %10 ne isterseniz. %5 oranla insanlar birbirlerini aldatacak demektir bu da oyunda. Partnerin gender'ını ikisini de seçiyorum. Hem female hem male olabilir. Aynı yaş gruplarını kullanmasını isteyeceğim. Gidip 50 yaşında biriyle 18 yaşında biri çocuk yapsın istemiyorum. Ve birbiri için önemli olan insanların çocuk yapmalarını istiyorum. Rastgele bir şekilde herkes herkesi hamile bırakmasın. Bu şekilde partner simimizin ayarlarını da yaptık. Yine burada da offspring kısmı var. Yani %50, %33 oranla çocuk annesinden babasından özellik alabilecek demek. Ben bunu %40 yapmak istiyorum. Birazcık daha genetik alsın istiyorum çocuklar annesinden babasından. Şurada Inherit Trait Type diye bir ayar var. Burada da traitlerin de miras olarak aktarılabildiği bir ayar. Ben random bir şekilde aktarılmasını istiyorum. Çünkü anasına babasına benzemek zorunda değil bu çocuk.
Yine de maksimum inherit traits'i de işte maksimum kaç tane trait'ini alabilecek diyelim. Maksimum da 2 tane olsun. Belki alır, belki almaz, bilemiyorum. Şimdi offspring ayarlarından da çıkıyoruz. Other pregnancy ayarları var. Biliyorsunuz ki hamile simler yaşlanmayı durduruyor. Allow pregnancy aging kısmından bunu ortadan kaldırabiliyorsunuz. Hamileyken de yaşlanıyorlar. Pause on playable labor kısmında da başka aileden biri doğurduğu zaman size bildirim gelecek ve oyununuz duracak. Ben bunu da aktif hale getireceğim. Milletin ne yaptığını da bilelim istiyorum. Auto marry percentage var. Yani kendi kendilerine evlenme yüzdelerini ben 60 yapmak istiyorum. 65 oldu. 60 yapalım. Siz 50 de yapabilirsiniz. Birazcık artsın bu oran. Use traits for pregnancy ayarı da traitlerin hamilelik üzerindeki etkisini aktifleştiriyor. Örneğin çocuk sevmiyorsa bunun bir etkisi olması gerekiyor mantıken. Bu ayarı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buradan da çıkıyorum. Bu evlat edinme ayarlarında şöyle opposite sex adoption percent var. Yani kadın erkek bir birliktelikte de insanların ben bir evlat edinmesini istiyorum. Hani illa yapabiliyoruz diye çocuk yapmasınlar, evlat da edinsinler. %10 oranla bunu yapabilirler. Bunu 10 yazıyorum o yüzden. Aynı şekilde de homoseksüel bir çiftimiz de çocuk evlat edinsin istiyorum. Bunu da %10 yapıyorum. Kendi kendilerine de yapsınlar bunu istiyorum. Evlenecek simlerin ayarlarını da Marriage Sim Selection kısmından yapıyoruz. Öncelikle geçerli olan yaşlardan başlayalım. Young Adult'tan itibaren evlenebilsinler. Teenler evlenemeyi versin. Bir zahmet beklesinler. Flag Gender Preference kısmından da insanların cinsiyet yönelimlerine göre evlilik yapmasını ayarlıyoruz. Bunu da aktif hale getiriyorsunuz. Use Gender Preference'da da bu yönelimlerin aktif bir şekilde oyunda kullanılmasını istiyorsunuz. Yani hem Flag Gender Preference'da kendi simlerinizin kendi yönelimlerini belirlemelerini sağlıyorsunuz. Bunu kullandığı zaman da buna göre bir evlilik yapıyor simleriniz. Spouse Sim Selection ayarı var. Yani evleneceğimiz eşimizin ayarlarını yapalım şimdi de. Tabii ki de şurada Young Adult'tan Elder'a kadar olan kısmı seçiyorum. Onlar da evlenebilsin. Cinsiyetleri Spouse Gender'da sadece male olmayacak, female ve male olacak. Hem kadın hem erkek olacak. Use Same Age grubu da etkinleştirdiğiniz zaman simleriniz kendi yaş gruplarındaki insanlarla evleniyor. Gidip saçma sapan evlilikler yapmıyor. Bu konuda kendi fikrim bu arada. İstiyorsanız siz 50 yaşındakiyle 100 yaşındakini de evlendirin. Other Marriage kısmında da yani aynı cinsiyetteki kişilerin evlenmesinde de soyadı değişikliğini aktif hale getirebiliyoruz. İstediklerini seçsinler. Bunu aktifleştiriyorum. Ve son olarak Use Trait for Marriage kısmında da insanların traitlerine göre evlilik kararını vermesini istiyorsunuz.
MC Tuner kısmımız var. Bu da birbirleriyle olan etkileşimlerini belirleyen bir ayar. Birbirleriyle ilişkilerini Change Interaction Behavior kısmından inceleyebiliyorsunuz. Mesela arkadaşça bir şekilde bekar mısın diye sorabiliyorsunuz. Benim evimde kalmak ister misin diye sorabiliyorsunuz. Friendly stay the night. Bunu aktif hale getirelim. Hep romantik bir şekilde bizde kalmasın insanlar. Arkadaşlarımızı da çağırabilelim. Kisses always available diye bir seçenek var. Bunda da biliyorsunuz simlerin canı sıkkın olduğunda ya ay öpüşmek istemiyorum, ay koklaşmak istemiyorum diyorlar. Bunu aktifleştirirseniz simleriniz modlarından bağımsız bir şekilde öpüşebilir. Bunu aktifleştirelim. Çünkü onun geçmesini beklemek bazen çok sinir bozucu oluyor. Ve birden fazla BFF olmasını simin izin verebiliyorsunuz. Bunu da enable derseniz allow multiple BFFs kısmından siminizin birden fazla BFF olmasını, en iyi arkadaşı olmasını sağlayabilirsiniz. İnsanların ölüme tanıklık ederken böyle toplaşıyorlar ya, onu kapatabiliyorsunuz. Bu tarz şeyleri de buradan yapabiliyorsunuz. Ben diğer ayarları yapmıyorum ama. Simlerin bu davranışları otomatik bir şekilde yapabilmesini de buradan sağlıyoruz. Change Interaction Autonomy. Mesela otomatik bir şekilde simler kendi kendilerine nişanlansın istiyorsanız bunu aktifleştiriyorsunuz. Autonomous Proposals. Bunu kesinlikle yapın. Aynı şekilde Autonomous Marriage kısmından da yani kendi kendilerine evlenmelerini sağlayabiliyorsunuz. Onarımları da açacağım ben. Kendi kendilerini onarsınlar ve bahçecilik yapsınlar. Başka temizlik de yapsınlar bence ya kendi kendilerine. Flirty kısmı zaten enabled'mış. Kötülük yapması da tamam. Kendi kendilerine bütün davranışları yapabilsinler. Hani simler içlerinden geldiği gibi davransınlar. Full otonomiyi verdik onlara. Ve benim kullandığım ayarlarda son kısım MC Woohoo. MC Woohoo'da da Woohoo aksiyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela teenlerin woohoo yapmasını aktifleştirmek istiyorsanız Allow Teens kısmını enable hale getiriyorsunuz. Same Sex Try for Baby kısmından aynı cinsiyettekilerin bebek yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Hamile kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Poligamiye izin verebiliyorsunuz. Yani birden fazla eşin olmasına izin verebiliyorsunuz. Burada Try for Baby ayarı var. Elder'ların da bebek yapmasını istiyorsanız bunu da aktifleştirmeniz gerekiyor. Risky Woohoo'yu, yani her Woohoo'da %20 oranında bebek doğmasını istiyorsanız buraya 20 yazıyorsunuz. %10 istiyorsanız 10 yazıyorsunuz. Yani hani sadece Try for Baby'de değil de Woohoo'da da bir kaza oldu, bebek oldu diye sürprizlerle karşılaşmak istiyorsanız bu ayarı değiştirin. Ben yapıyorum.
Fertility in Risky'de hani riski modu kullanmak istiyorum diye bunu aktifleştiriyorum. Riskli olsun, risk severiz. Try for Baby Percent'ta da bu Try for Baby yaptığınız zaman hani yüzde kaç oranla hamile kalacağınızı belirliyorsunuz. %100 yaparsanız burayı hani yaptığınızda siminiz kesinlikle hamile kalacak. 80'de kalsın bence bu. Sonra geri geldim, Woohoo Reactions kısmına girdim. Sleepy Woohoo diye bir şey var burada, görüyorsunuz. Eğer 10 ile 4 arasında woohoo yaparsanız simler sonra geri yatacak. Yatsınlar, böyle deli deli etrafta dolaşmasınlar. Burada gördüğünüz gibi işte kıskançlık olmadan woohoo yapabiliyorsunuz. Buradaki bed sharing ayarından da işte simler yatak paylaşmıyor belli bir oranda. Bunu kaldırabiliyorsunuz ama bence herkes herkesle yatmasın zaten. Bu kapalı kalsın. Ve finalde diğer ayarlarımız var. Other Settings kısmına giriyorsunuz. Otomatikleştirmek istediğiniz işte simler otomatik bir şekilde woohoo yapsın diyorsunuz. Enable oluyor. Otomatik bir şekilde bebek yapsın istiyorsanız bunu aktif hale getiriyorsunuz. Autonomous Try for Baby. İşte woohoo skill'ini kullan var. Kalsın. Hani eğer şey istiyorsanız simlerinizin bir yeteneği olsun woohoo ile ilgili, bunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Woohoo da çok iyi, woohoo da çok kötü diye. Ama bu şeyi arttırır. Hani woohoo yaptıktan sonra beğendim beğenmedim kısmı var ya. İşte oradan moodlet alırsınız. Birth Control Duration'dan da bir bebek yaptınız. Sonrasında işte tekrar bir bebek yapmak istiyorsunuz. Aradan geçen saat süresini belirleyebiliyorsunuz. 1 ve 24 arasında. Bir gün beklesin istiyorsanız 24'ü seçiyorsunuz. Ben bunu 5 saat yapacağım. Bir beklesin yani. Ya 5 de bence az da yine de bir yapalım. Doğum kontrol seçeneğini aktifleştirmek istiyorsanız da bunu aktif hale getiriyorsunuz. Buradan da diğer ayarlara bakabilirsiniz dediğim gibi. Burada size kullandığım ayarları gösterdim ama diğer ayarları da siz tek tek bakıp neler yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ayarları resetlerseniz bütün ayarları sıfırlamış, oyunun kendi ayarlarına dönüştürmüş olursunuz. Bu modu nasıl indireceğinizi, nereye kuracağınızı zaten videolarda göstermiştim. O videolarda açıklamalar kısmında var, mevcut. Aynı zamanda karta da ekleyeceğim. Oradan nasıl indireceğinize bakabilirsiniz. Ben sizinle kendi mod ayarlarımı paylaşmak istedim. Bu modu indirebileceğiniz linkleri de açıklamalar kısmına koyacağım. Dediğim gibi bunu mod klasörünüze attığınızda oyununuzda kullanabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra oyununuzu kaydedip çıkmanız ve tekrar başlatmanız gerekiyor. Ayarların doğru bir şekilde işlemesi için oyununuzu kapatın ve sonra tekrar açın ve oyununuzu oynamaya başlayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Modu indirebileceğiniz linkler açıklamalar kısmında. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.